Kaza sabaha karşı dört sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ankara'dan İstanbul istikametine gitmekte olan Cemal Ü'nün kullandığı otuz dört A T elli sekiz altmış bir plakalı hafif ticari araç sağ şeride geçmeye çalışırken aynı istikamette ilerleyen Tolga K'nın kullandığı sıfır altı K N üç yüz altmış dört plakalı otomobile yoğun sis nedeniyle fark edemeyerek çarptı. Çarpmanın etkisiyle kontrolden çıkan hafif ticari araç yol kenarındaki çelik bariyerlere çarptı. Bariyerlere çarparak ilerleyen hafif ticari araçta yolcu olarak bulunan Hüseyin Ü, araçtan fırlayarak yol kenarındaki şarampole düştü ve ağır yaralandı. Olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekiplerinin yaptığı tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayan şahıs hayatını kaybetti.
Burada sağ taraftan yan camdan fırlamış görünüyor ama içeride yumurta kırıkları var, sanki böyle boğuşma gibi.
Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.